İstiklal Caddesi'ndeki saldırının hemen ardından ortaya dökülen bir yığın kafa karıştırıcı bilgi ve belgeye rağmen iktidar cenahı hemen suçluyu ve adresi tespit etti, ilan etti. Ardından interneti kestiler. Konunun konuşulmasını, tartışılmasını, sorgulanmasını engellemeye çalıştılar. Failin ÖSO ile ilgili bağlantılarını soran herkes teröristlikle itham edildi ve üzerine de hesap zamanı diyerek alelacele bir sınır ötesi operasyona başladılar. Bu yaklaşım bize bir şeyi gösteriyor. İktidar bölgede savaş, yurtta baskı mantığıyla hareket ediyor. İktidar kendi bekasını çatışmada ve kaosta görüyor. Aynı günlerde de sıcak para için düne kadar katil, diktatör, zalim dediklerinin kapısını aşındıran bu iktidar sıcak savaşı körüklüyor ve bu sayede yurttaşlarımızın geçinemiyoruz çığlıklarını bomba sesleriyle milliyetçi, militarist sloganlarla bastırmak istiyor. Kamu çıkarlarını ve huzurunu değil, kurdukları ağır sömürü düzeninin selametini düşünen bir iktidarla karşı karşıyayız. Açık söyleyelim, zerre kadar ülkemizi, zerre kadar halkımızı düşünmüyorlar. Sadece ve sadece koltuklarını, ceplerini düşünüyorlar. Onlar için işçi çocukları, yoksul çocukları kanı çok ucuz. Üzerinden siyaset yapması en kolay olan alan. Seçim öncesinde de antidemokratik uygulamalarını arttırmak, hukuku tamamen rafa kaldırmak ve muhalefetin sesini kısmak için her fırsatı sonuna kadar değerlendirmek istiyorlar. Tam bu nedenle Türkiye İşçi Partisi olarak uyarıyoruz. Seçim öncesi yaşanacak her olaydan şüphe duyulmalıdır. Yaşanacak her olaya şüpheyle yaklaşılmalıdır. Uyarıyoruz. Kendisi bizatihi bir suç makinesine dönüşen bu iktidarın yapamayacağı hiçbir şey yoktur. İstiyorlar ki terörle mücadele düdüğü çalsınlar ve onlar terörle mücadele dediği anda herkes hemen hazır ola geçsin ve kimse hiçbir şeyi sorgulamasın. Sorgulanmayan her savaş ahlaksız savaştır. Sorgulanmayan her savaş kirlidir. Sorgulanmasının önüne geçenler de kandan beslenenlerdir. Değerli arkadaşlar, neredeyse yüzyıllardır emperyalistlerin cirit attığı Orta Doğu'da her savaş zaten kuşkuludur. Her barış girişimi de bu nedenle meşrudur. O yüzden savaşa karşı barışın sesi olmak bugün hem siyasi hem vicdani sorumluluğumuzdur. Barış demek suç falan değildir. İktidar kimin terörist olduğunu, kimin yerli ve milli olduğunu ben belirlerim diyor ve herkesin bu hizaya geçmesini bekliyor. Hayır kardeşim. Biz bunu kabul etmiyoruz, kabul etmeyeceğiz. Bir kere bu iktidarın kendisi meşru değil ki. Bizim halkın, muhalefetin meşruiyet sınırlarını belirlemesine neden izin vereceğiz? Bakın geride kalan dönemde geziciler, gazeteciler, öğrenciler, akademisyenler, neredeyse tüm muhalif siyasi figürler, mesela bugünlerde Erdoğan'ın yeniden aşk tazelediği Sisi ile görüşmeyi destekleyenler, herkes ama herkes bu memlekette ya terörist ya darbeci ilan edilmedi mi?
Değerli arkadaşlar, aylardır Türkiye'ye bakan herkesin gördüğü ve kaygıyla ifade ettiği bir senaryo vardı. Adalet ve Kalkınma Partisi seçimi kaybedeceğini gördüğü zaman her şeyi yapabilecek bir partidir. Her şeyi yapabilecek bir iktidardır diyorduk. Şimdi aylardır herkesin bir tehlike olarak gördüğü senaryo hayata geçiriliyor. Bir tezgah kuruluyor, bir oyun kuruluyor. Yapılması gereken şey bu oyunun bozulmasıdır. Bu tezgaha düşülmemesidir. Çünkü bu tuzağın hedefi bu ülkede yaşayan milyonlarca yurttaşımızdır aynı zamanda. Bu tuzağın hedefi hepimiziz. O yüzden oyuna gelenleri, bu tuzağa düşenleri, hizaya geçenleri uyarıyoruz. Bu tuzağın hedefi bu iktidara muhalefet eden herkestir. Bu tuzağın hedefi esas olarak Türkiye'dir. Buradan tüm muhalefete ve halkımıza bu oyunu bozmak üzere açık bir çağrıda bulunmak istiyorum. Gelin hep birlikte basit ilkeler olan bir barış mutabakatı oluşturalım. Bölgede gerginliği arttıran, savaşı körükleyen tüm politikaların karşısında duralım. Hem iç barışımızı hem de bölge barışını merkeze alan sorumlu bir siyaset anlayışıyla hareket edelim. Bölgesel sorunların savaş ve çatışmayla değil, diyalog, müzakere ve diplomasiyle çözülmesi için sesimizi yükseltelim. <coughs> TSK'nın, bakın basit bir ilkemiz var bizim. Türkiye İşçi Partisi'nin basit bir dış politika ilkesi var. TSK'nın başka ülkelere asker göndermesine de ülkemizde yabancı asker bulundurulmasına da karşı duralım. Kürt sorununun çözümü için tüm muhatapların dahil olduğu bir diyalog sürecine acil bir biçimde ihtiyacımız var. Açık söyleyelim, seçimlerden sonra derhal başlayacaktır. Türkiye bizim güzel ülkemiz. Kendi sorunlarını kendi başına çözebilecek bir iradeye, yeteneğe ve güce fazlasıyla sahiptir. Sınırlarımızın içinden veya dışından düzenlenmiş her türlü askeri terör kaynaklı saldırıyı, ülke sınırları dışına düzenlenecek her türlü operasyonu, cihatçı örgütlere verilen açık örtülü desteği ülkemizde ve bölgemizde demokratik siyasete darbe girişimi olarak ilan edelim. Bu tür eylemlere mecliste de sokakta da hep birlikte karşı duralım. Halkın özgürlüğü, demokrasiyi savunması için kitlesel direnişini hep birlikte örgütleyelim. Emperyalistlerin 100 yılı aşkın süredir bölgedeki paylaşım mücadeleleri ve yayılmacı bölgesel aktörler nedeniyle kan gölüne dönen Orta Doğu'nun ve ülkemizin kaderini ancak hep birlikte yüksek sesle barış, barış, barış diye haykırarak değiştirebiliriz. Bunun başka bir yolu yoktur. Bunun dışındaki tüm yollar tükenmiştir, çaresizdir. İktidarın koltuğunu koruma pahasına memleketimizi ateş çemberine çevirme oyunlarına geçit vermemeliyiz.
Değerli arkadaşlar, sevgili basın emekçileri, bütçe görüşmelerimiz komisyon aşamasının sonuna doğru geliyor. Saray ve eşrafının gider ayak kullanacağı bütçenin ayrıntılarını tartışıyoruz. Esas olarak bizlerin, yurttaşların vergilerinden oluşan paraların nerelere, kimlere, ne kadar verileceğine karar verilecek bu bütçe sürecinde yine son 20 yılda olduğu gibi %99'un cebinden alınan, çalınan paralar %1'e aktarılıp %1 ihya edilmek isteniyor. Planlanan şey bu. Bu ihya sürecinin saatler, günler süren mesaisi bir yandan atanmış bakanların öfke nöbetleri ve hezeyanlarıyla, doymayan nefislerini doyurmaya çalışmakla ve bir bölümünün de gitse de bitsek umursamazlığıyla geçti. Değerli yurttaşlar, bütçe aynı zamanda hükümetlerin tercihlerini ortaya koyar. Hani 20 yılın sonunda aklında soru işareti olan varsa birkaç kalemde bu iktidarın tercihlerini bir kez daha hatırlatmak istiyoruz. Yegane görevi AKP'nin din bezirganlığını kurumsal olarak yapmak olan Diyanet'e ayrılan bütçe %117 arttırılmak isteniyor. 6 yıldır genel bütçe içindeki oranı sürekli azalan Milli Eğitim Bakanlığı bütçesindeki vakıf ve derneklerin payı artmaya devam ediyor. Öte taraftan örneğin çocuklarımız okula aç gitmesin diye komisyonda, genel kurulda verilen tekliflerin hiçbirisinin kabul görmediği, kamuoyunun takip ettiği, ilgiyle takip ettiği bir tartışma konusu oldu. Ama bir noktaya dikkatinizi çekmek istiyorum. Kamuoyunda oluşan basınç nedeniyle Milli Eğitim Bakanlığı okullarda bir öğün yemek verilmenin fayda maliyet analizini yapacağını duyurdu. Utanmazlığa bakın. Açlığın analizini yapıyorlar. Çocukların okulda aç olduğunu kabul ediyorlar. Bunun fayda maliyet analizini yapacaklarmış. Sadece bu kur korumalı mevduat denilen dövizi olan zenginlerin parası değer kaybetmesin diye uygulanan sistem 91.6 milyar TL'yi bulurken bir nevi deli dumrul stratejisiyle kamu özel işbirliği projeleri, yani geçmediğimiz köprüler, uçmadığımız havaalanları, kullanmadığımız otoyollar 54 milyar parayı yerken bu bütçeden bize, halkımıza, çocuklarımıza, emekçilere ve emekçilerin çocuklarına hiçbir şey düşmüyor. Biz komisyon aşamasını topluca değerlendirdiğimizde mecliste ne yapmaya çalıştıklarını sözde anlatma çabasındaki atanmışlardan iki şeyi çok net biçimde gördük. Bir kısım atanmış bürokrat, bakan artık gidici olduklarını içselleştirmişler, iş olsun diye gelip konuşuyorlar. Ve bir kısmı da söyleyecek sözleri olmadığı, verecek cevapları olmadığı için edepsizlikleriyle ortamı terörize etmeye çalışıyorlar. Bütçe tartışmalarının bizim açımızdan özeti budur. Bu depremde etkilenen tüm yurttaşlarımıza bir kere geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Daha önce defalarca gündeme getirdiğimiz bir soru var. Düzce depremi vesilesiyle bir kez daha soruyoruz. Deprem vergileri ne oldu? Deprem vergileri ne oldu? Yani 99 Ağustos depreminden sonra geçici Denilerek alınmaya başlanan, 2002'den sonra da kalıcı hale getirilen bu vergilerden bugüne kadar milyarlarca lira para toplandığını biliyoruz. Ama ülkemiz hala bu deprem tehditini yaşıyor. İktidar olası bir depremden bize sadece yerli ve milli bir yöntem, çök kapan kurtul yöntemi öneriyor. Edis'in martıları eşliğinde hafifçe eğilip kelimizi kapatıyoruz. İktidarın depreme ilişkin söylediği tek şey bu. Bunun için milyarlarca lira para toplamaya gerek yok. O deprem vergilerinin yerinde kullanılması gerekiyor.